Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Umarım iyisinizdir. Bayağı yine birkaç haftadır video çekmiyorum. Biliyorsunuz sınav vesaire olduğu için fazla videoya ayıracak zamanım olmuyor. Ya özür diliyorum arkadaşlar, video çekeceğim çekeceğim deyip e, çekemiyorum. Gerçekten özür diliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. E, şimdi başladık sınavdan sonra dedim bir gireyim bakayım oyuna, bayağıdır girmiyorum çünkü ben de bir tık özledim yani, az bir şey de olsa. Umarım keyfiniz yerindedir. Benim de keyfim gayet yerinde arkadaşlar. Destemiz bu. E, herhangi bir sıkıntı yok. Normal yaşantıma devam ediyorum. Sınavlara devam ediyorum. Sınavlara girmeye devam ediyorum. Yani kazanana kadar durmak yok. Yola devam diyoruz. Bu sesi ben ayarlamadım. Şöyle bir yapayım. Bu arada e, güzel bir deste. Yani onu söyleyeyim. Müzikleri falan da kapatmadım ama neyse ayarlarız artık. Umarım sesi biraz kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyordu ama E, bakarız sonra montaj yaparken falan. Vallahi video çekmeyi unuttum mu artık? Yani ne desem bilemiyorum şu anda. Bir tık unutmuş olabilirim. Bekleyeceğim. Bir şey atmayacağım çünkü şu an herhangi bir şey atarsam sorun yaşarım. O yüzden atmayayım. Şimdi atabiliriz. Çok güzel olur. Hem e, kontra atak da yaparız. Yani bunu beklemiyordum. Yalan olmasın. Bu biraz üzdü. Ya bunu buradan atsam iyi olabilir ama şimdi sonradan sorunlara sebebiyet verebilir. O yüzden atmıyorum. Şunu atalım şimdilik. Hem bunu rahat bir şekilde keseriz. Bunun zaten bunu durduracak gibi bir şeyi yoktu. Vallahi oyunu özlemişiz ya. Harbiden oyunu özlemişiz yani. Bunu buraya attım. Biliyorum bu ölecek ama bu zıplayıp bunu kesecek. Ve bu da hayat... Oo, bugün algılarım çok açık. Bak. Daha önceden algılarım hiç bu kadar açık değildi. <laughs> E, vallahi özlemişiz ya. Harbiden özlemişiz. İnsan video çekmeyi özler mi? Evet, özlüyormuş. Yani ben özlüyorum şahsen. Çünkü ya kaç yıl yaptım? Belki altı yıl falan bu işi yaptım. Bu işleri yaptım. O yüzden bir tık bağımlılık gibi bir şey yani bu. Bu vurdu ya. Tüh. Vurmamış. Vurmadı ama yine de durumumuz gayet iyi. Mükemmel diyebilirim hatta. Adam bir tık sinirlendi, dedi ki gözlerim seyiriyor. Bak kardeşim kendine gel, bak beni üzüyorsun dedi. Yapacak bir şey yok abi yani şimdi hani bizde durumlar böyle. Şunu atıyoruz, o da onu atıyor. Peki diyoruz. Biz bunu buradan büyücü atacak ya. O yüzden bunu buradan atacağım. Bunu da buradan atacağım. Bakalım.
Güzel. Bence iyi ya. Şunu buraya vuracağım. Hem büyücüsünü öldürmek için. Baya iyi olacak. Şunu şuraya atsak. Bu uçsa. Aynen. Bunu da buraya atsak. Bunu da buraya atsak. Bunu buraya atsak. Ee, güzel. Bunu buraya at. Hayır. Ah, nice. Güzel de bu niye bu kadar ha- hasar yedik ki buradan ya? Bu, bunu, bunu güçlendirdiler mi? Galiba güçlendirmişler. Anladığım kadarıyla. Bu kadar güçlü değildi bu. Aha. Hadi be. Vursa çok güzel olurdu. Neyse, sorun değil. Devam K. Aa, eskiden K, K M falan diyorduk ya. Onlar devam ediyor mu? Devam K'ler falan devam ediyor mu? Biliyordum tabii ki. Her zamanki gibi. İzin vermiyorlar ama verecekler. Verecekler. İzin verecekler. Başka çıkar yolu yok. Bunu da buraya atalım. Fazla hasar yemem çünkü bir yıldırımı var artık. Ve yıldırımın şeyine düştük galiba. Herhalde. Umarım düşmemişizdir ama. Şunu şuraya vurduk. Nice. Kazandık. Ya yıldırımın etkisinde miydik bilemiyorum ama bilemedim ama kazandık. Neticede kazanmak her zaman yeterli. Oyunu unutmamışız galiba arkadaşlar, ne diyorsunuz? Şimdi bak, görüyor musunuz? Oyunu bile yeni kurdum. Format atmıştım. P C emülatörü falan yeni kurdum. Ee, kısacası her şey yeni şu anda. Yepyeniyiz. Şunu bir denemek amacıyla bir atalım. Çünkü belli ki o bir şey atmayacak. Ee, şunu şuraya, bunu da o var ya, şimdi lokum oldu. Lokum, lokum. Lokum aga be. Tüh be. Terse dönseydi güzel olurdu. Lokum olmamış arkadaşlar. Reçel oldu. Bal oldu. Şöyle yapsak. Hmm. Acaba bunu çeker miyiz? Çekemedik. <laughs> Hem sıçtık hem üstüne de çekemedik. Yani double sıçma oldu ya biraz. O da bizimle aynı şeyi düşündü ama işte bazen olmuyor. Bu gelip buraya da vuracak değil mi? Vur vur kardeşim, devam et. Yani o da aynı şeyi düşündü. Ben de aynı şeyi düşündüm. Ama ikimiz de yanlış şeyleri düşününce benim tacım gitti. Onun tacı gitmedi. Yani ben bunu da anlayamadım abi. Neyse kazandık, tamam, sakiniz.
Gelsin bu. Şu çok pis. Yani gerçekten çok pis arkadaşlar. Onun için acil onu almamız gerekiyor derken wow. Yapma. Bunu yapma. Bu, bu hiç hoş değil. Bu, bu hiç hoş değil. Seni kınıyorum. Şunu attık. Yani tamam kazanabilirsin ama hani onu da yapma. Kazandık. Lak lak. Lak lak. iki bin dört yüz, iki bin üç yüz. Video çekerken insan tabii kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Bir takım e, şizofreni belirtileri oluyor sizde. Çünkü sonuçta video çekmek biraz onu gerektiriyor. Yani kısacası sorunlara sebebiyet verebiliyor bazı şeyler. Şunu da şuraya attık. Boom dedik. Çok güzeliz be. Çok güzeliz be. Şunu da şuraya. Kazandık. Yapma. Yarıya vurma. Yarısına vurduk. Olmadı. Şunu da şuraya atalım. Hop. Bir tane daha cadı. Hop. Hop. Yapma abicim, yapma. Onu yapma işte ya. Nasıl böyle bir şey yaşandı az önce? Lan öldür. Ölüyoruz. Artık öldürün. Ee, şuraya bir vuralım abi. Sonra şuraya şu, şuraya da şunu attık. Ee, onun dışında şuraya da şunu attık. Güzel, ölmedik. Ölmedik. Şunu şuraya. Cadımız ölüyor. Atak yapamıyorum. Aha, kazandık. <laughs> Niye böyle oldu ya? Cadı çok O P bir kart gerçekten. Umarım seste herhangi bir sorun yoktur arkadaşlar. İlk videomuzu böylelikle çekmiş olduk üç haftadan sonra. Seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Öpüldünüz. Yeni video yakında gelecek. Merak etmeyin. Hoşçakalın. Bay bay.